Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. Do Kwon'un yeni görüntüleri ortaya çıktı. Bunları değerlendireceğiz. Do Kwon'la ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra Do Kwon eğer hapisten çıkarsa bunun LUNC'e etkileri nasıl olur? Fiyatla yükseliş görür müyüz? Bunlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak tabii ki burada Do Kwon'un fotoğrafını görüyorsunuz. Tabii ki çok fazla değiştiğini de gözlemliyoruz. İşte saçları değişmiş, birazcık rengi solmuş vesaire. Bunları gözlemliyoruz. Tabii ki eski zengin hayatını yaşayamadı hapiste. Bu sebeple biraz daha değişim yaşadığını görüyoruz. Peki önümüzdeki günlerde hapisten çıkabilecek mi? İlk olarak bunu konuşalım. Şimdi şöyle bir durum var. LUNC Coin uzun zamandan beri aynı fiyat aralığında gidip geliyordu. Biraz daha düşüş ivmeli ilerleyiş yaşıyordu. Bunun sebebi arkasında güçlü bir figür olmaması. Yani zaten çöküş yaşayan bir coin'in başında bir de işte kurucusu da olmayınca ne oluyor? İster istemez insanlar, yatırımcılar o coin'den uzak kalıyor. Alım olmayınca ne oluyor? Alım olmayınca da bu coin düşmeye başlıyor. Bu sebeple hem hacim düştü hem fiyat düştü. İşte Binance'in yakımlarıyla birlikte bir şekilde ilerledi. Fakat bir yere kadar tabii ki 4.09 seviyelerine kadar, yani neredeyse işte geçen sene yaz aylarının başlarındaki seviyelere ulaşmış oldu. Bir senede o kadar işte çaba gösterilmişken, işte yakımları başlattınız, stakingleri başlattınız, ne bileyim yeni güncellemeler getirdiniz, borsalarla çalıştınız vesaire vesaire, ağ güncellemeleri, şunlar bunlar. Hepsi aslında fiyata baktığımız zaman çok bir işe yaramamış gibi gözüktü. Bunun sebebi de işte dediğim gibi arkasında ne yazık ki güçlü bir figür olmaması. Topluluk evet bir başına çaba gösterdi, çok fazla çaba gösterdi fakat o da bir yere kadar. Çünkü bu topluluk dediğimiz insanlar tabii ki yatırımcılar, yatırımcı cebinde parayı görmeyince ne yapar? Farklı coinlere yönelir. Bu şekilde ilerlemeler gördük LUNC Coin'de. Şimdi önümüzdeki günlerde Do Kwon'un hapisten çıkmasıyla birlikte ben açıkçası bir pozitif hava yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Do Kwon'un tahliyesiyle birlikte işte belki ilerleyen günlerde USDC'nin staking'i vesaire açılırsa bunlar her türlü olumlu etkileyecektir. Özellikle USDC'nin staking'ine dikkat çekiyorum. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz sene işte Eylül aylarında, yaklaşık Ağustos sonu Eylül ayı gibi LUNC Coin'de staking işlemler açılmıştı ve çok yüksek miktarlarda LUNC Coin stake edilmişti. Bu stakinglerle birlikte bir anda dolaşımdan çok fazla LUNC çekildiği için fiyat hızlı bir şekilde yükselişe geçmişti. Aynısının ben USDC için de gerçekleşebileceğini düşünüyorum. İşte belli bir miktarı stake edilir, belli bir miktarı belki yakımlarla devam eder. Bu sayede USDC'nin arzı da bir şekilde düşürülür. USDC'nin arzı düşünce ne olacak? Fiyat artacak. Fiyat arttıkça ne olacak?
Aynı şekilde LUNC'ta da yükselişleri göreceğiz. İşte LUNC'taki yükselişlerle birlikte ve işte USDC'nin arzının azalması ve fiyatının yükselmesiyle birlikte LUNC yakımları da aynı şekilde hız kazanacak. Bunlar aslında hep bir kartopu etkisi. Yani ta nereden başladık? Do Kwon'un hapisten çıkmasıyla başladık. Arka arkaya arka arkaya bu olayların gelmesiyle birlikte gerçekten LUNC'u tekrar çok daha üst seviyelerde görebiliriz. Bunun yanı sıra işte önümüzdeki günlerde fiyat analizine de bakacak olursak aslında grafikte de şu anda evet düşüş eğilimli bir ilerleyiş görüyoruz. Fakat bir daralan üçgen formasyonu da söz konusu. Bunun bir yerde kopacağını düşünüyorum. Yani yukarı yönlü ilerleyiş yaşayacağını düşünüyorum. Tüm bu saydıklarımı da ele aldığımız zaman belki Do Kwon'un çıkmasıyla birlikte bu 4.095 direnci kırılabilir ve sonrasında 3.010 ve daha da yukarı seviyeler teker teker aşılabilir. Genel olarak şu anda LUNC Coin'de durumlar bu şekilde. Bir iki video sonra sizlerle önemli şeyleri de paylaşacağım. LUNC Coin için aylık bir tahmin açıklandı. Bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Bu sebeple kanalımızı takipte kalmayı lütfen unutmayın. Video bu şekildeydi. Dediğim gibi umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü arka arkaya çok fazla haberlerimiz olacak gün içerisinde. Bu sebeple onları da izlemeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.